Arkadaşlar merhaba. Siz biliyorsunuz ben şimdi neredeyim. Ee, ben e, <laughs> hani köp e, Şehitler Köprüsü var ya, Bünyamin Bilmez. Şehitler Köprüsü var ya. Bakın arkadaşlar, arkamızdaki şelaleyi de görüyorsunuz. Yani e, böyle bir şelale hiçbir yerde bence bulamazsınız. Değil mi Laren? Çok güzel bir yerdir arkadaşlar, görüyorsunuz. Hay maşallah. Mardin Nusaybin e, şelalemiz arkadaşlar. Tamam. Silah res. Be kapat be be
Kapat.
Kaşık be belna be var bir var bir ne tane kem. Be hadi ya ya do ya do se kapat kral Allah'ına kurban.
Kapat. Kapat. Kapat.
<laughs> Dünya zumu. Arkadaşlar şelale, Mardin Nusaybin şelalemiz. Ay maşallah, ay maşallah. Kapat kral Allah'ına kurban.